Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Re-, Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Yanımda Recep var. Hoş geldin Recep.
Hoş bulduk. on iki yaşım var.
Ya bırakın şunları ya. Neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
on iki yaşım var.
Buradan isterseniz bizim kulübümüz var. Burada N P C agalar diye yazın, kulübe çıkar. Bu arada benim aramak istiyorsanız ya da like şey yapmak istiyorsanız, arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız I D'm profilimin orada yazıyor. Recep'i de aramak istiyorsanız
Ha, iki dakika lan. Kulübe, kulübe iki dakika bir şey bakar mısın?
arkadaş yok, bakamam maalesef. Arkadaşlar şeyinde kulübe mi? He, tamam bakarım.
Evet.
Recep'in burada şeyi var. Kulübe bakalım. En e, hiçbir şey yazmıyor.
Bir dakika yazıyorum.
Neyse. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun nedeni hiç bu oyunlar, bütün oyunlarda ara şey gidiyordu. Ekran kaydı gidip gidip duruyordu. Bakalım ne yazmış. Hızlıca senin ben neyse.
Hızlı çekmemiz lazım.
Uzun zamandır gelmiyordu çünkü Kırtolops falan da olmuyordu. Hemen başlayalım buradan. Kırtolops Kırpa Kırtolops falan olmuyordu.
Olmazsa yarın çekeceğiz.
Hiçbir şey olmuyordu. O yüzden ben de short videosu atıp atıp duruyordum.
Mert beni korur musun?
Nereye gidiyorsun ki? Ana yeni harita başlamadı mı? Koruyamam Recep maalesef. Allah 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 Allah. Allah.
Ee, gelin lan buraya. İkinizi bitireceğim.
Aa, ölüyorum bir dakika. Öldüm. Do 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 do.
Gelin lan. Gelin gelin gelin. Allah bismillah. Gelin lan gelin. İkisini bitireceğim. Gelin lan. Ana öldüm lan. Öldüm lan.
Öldüm lan. Recep hadi Recep öldür şunu. Recep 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 Recep.
Lan.
Tanet çekmiyor diyor.
Gelin lan ben şeyi koruyacağım.
Allah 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 Allah. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Abi öldüm abi. Abi abi abi.
Abi yapma.
I'm so gonna win
Aga.
Bir de.
everything.
Tamam. Hadi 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 hadi. Neyse bayağı yapacağız. Az kaldı ya.
Ne?
Adam beni öldürdü.
Nasıl? Vallahi bu. Ana.
Adamlar yeniyorlar bizi hızlı ya.
Recep. Yardıma gel. Recep.
Gelemiyorum.
<laughs> Burada yan yanlışlıkla küfür edersek de.
Çünkü adamları koruyorum. Allah bismillah.
Lan öldüm öldüm öldüm.
Koru lan burayı, ben biz yardım geliyoruz. Ya adiyoruz.
Recep ne koruması, adamlar bizim yeri ele geçiriyor şu an.
Korumaya çalış lan.
Tamam tamam.
Öldüm lan.
Öl lan. Lan yüz kere vurdum, yüz kere. Ha. Aa, adamların iki kal. Ha. Ha.
Benim sayemde bu arada.
Ha sen şey mi attın bir dakika.
Evet şey yaptım, mayın attım, mayın.
Mayın nasıl atıyorsun lan? Ha mayın atabiliyordun sen doğru.
Lan iki tane bir iki tane şey çekelim bu arada, iki tane.
İki kere iki tur yani.
Evet. Bir tane de oynayalım. Bir tane de oynayalım sonra.
¡Vámonos!
Dur iki dakika. Ben bunu bir tane bir şey çekeceğim.
Ne, hadi başlayalım.
Hadi tabii. Süper yeniyor.
Hadi bakalım.
Bir kez daha yeniyoruz.
Ne oynayalım?
Bunların ta bip yapacağız.
Bip mi yapacağız?
Evet sen anladın. Anladın mı Mert?
Anladım anladım.
Showtime. My mind is clear.
Harika sıra. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Yanıma gel de bana yardım et. Ölmeyeyim.
Yardım ediyor. Ay ölüyorum. İtici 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 itici.
Show must go on.
Ay! Öldüm öldüm.
My mind is clear. El Primo!
El Primo. Allah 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 Allah.
Aa, buraya sakın gitme buraya.
Nereye nereye?
Bir gel yanıma. Dur ya da ben.
O mayınlara ben düşmüyorum bu arada. Ya! Adamlar bizimkinden daha az. Değil.
El Primo is here.
Lan mayınlar.
Lan! İşte bunları ben seni ölmeyelim diye mayınları
Ne bomba varmış lan. Hayat bizde değil, her şey bizde değil. Öldük çünkü çünkü çünkü. Öl lan.
Gel lan!
Ay. Eee.
Patlat şunu patlat.
Lan mı?
Öldüm ben.
Anne! Allah!
Oğlum bu ne lan, adam ne mayın koymuş lan?
Küfür ettiğim için çok teşekkür özür dilerim.
Ne?
Anam ya! Of ya!
Öldük lan. Ananı yağ mı?
Evet.
Neyse tamam.
For pain and for glory!
O, devamını getirmediğin için
Küfür işte.
devamını getirmediğin için teşekkürler.
Şimdi bir tane video, bir tane el kaldı sadece bir tane. Bir tane bunu oynayalım gel. Bir tane bunu.
Showtime.
Çift hesap tamam.
¡Vámonos!
Aşat. Hadi bakalım. İki tur daha mı oynasak? Ne?
Hayır ben P U B G gireceğim çünkü.
Tamam.
For pain and for glory!
Hep çünkü platinde kalırsın diyor.
Showtime.
O zaman ölmememiz lazım.
Lan bunları alsana.
Onları alayım da.
Lan bu ne?
Onu sen koydun.
Bu ne?
Sen koydun sen.
Ben bunu ben aldım da. Bu ne işe yarıyor işte bilemedim.
A- ateş ediyor ateş. Sen nasıl ona vuruyorsun lan? Para mı geliyor ondan? Ha yok sen.
Galiba.
Yok lan, canını azaltıyorsun sen kendi aletini.
Ben bir şey anlamadım hiçbir şey. He bu bomba.
Ha. Ben de bomba attım. Oh! Recep ölüyorum, Recep ölüyorum, Recep ölüyorum. Lan oy oy oy. Kır lan şunu, kır lan, kır lan.
Nasıl benim
Showtime.
Showtime. Nerede adamlar? Ne diyorsun oğlum sen? Recep bir tur daha oynayalım lan, ne olur lan.
Tamam hadi tamam.
¡Vámonos!
Acaba elmas kapmaca mı oynasak?
Şimdi bunların bir yaptık.
Ha, o karakteri alınca mı oluyor? Öyle oluyor.
Şimdi anasını belledik.
Ne?
<laughs> Tövbe tövbe tövbe.
Hoppa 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 hoppa.
El Primo is here.
Hmm.
Hmm. Lan oğlum. Camları neden?
Burada adam var hem de bol.
Patla mı? Patladı mı? Oy Recep tek attı. Gel lan buraya. Anca tabancayla attı zaten. Anca tabancayla attı. Sakın at tabancayla attı.
Ben okla sıkıyorum, ne oluyor?
Anca tabancayla sıkıyor ve kaçıyor ya. Senin misin oğlum sen?
Allah bismillah.
Ah öyle şükür. Da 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 da. Gel lan buraya, gel lan buraya. Recep atom bombası attı Recep.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah.
Recep ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm kesin.
Adamı o mayınla öldürdüm lan adamı mayınla.
Ben kesin öldüm, kesin, kesin öldüm ben.
Kaçlasana. Kaçla kaç. Buradan. Ay geriye sıçtın sen.
El campeón!
Allah ekber Allah.
Ekber.
Ekber lan.
Ya adamın canına bak ya. Or demeyeceğim. on yedi rütbe oldum. Neyse.
El Primo!
O zaman arkadaşlar.
Hadi bir yerde oynayalım. Bir yerde oynayacağız, bir yerde.
Geldi ama o zaman ben ödül alsam mı?
I fight for my ancestors.
Ama ama ama.
I am guided by the spirits.
Başlayalım şey
Oğlum bir el daha oynayalım mı? <laughs> Tamam hadi. Hadi bismillah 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 bismillah. Arkadaşlar bu arada gel şey açıklamaya koyacağım bu arada Recep'in I D'sini, benim I D'mi şey bir de kulübün şeyini koyacağım.
El Primo! Showtime.
Meğer sana bir şey diyeyim mi?
Ne diyor?
Bu Efe var ya. Bir daha oynama benimle tehdit ediyor lan.
Ne diyor? Ya merak etme, o dayanamaz, dayanamaz.
Evet o benimle oynama diyor.
Oynar. Ya bir kere de şu, şu roket de bir kere düzgün gitse ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel lan buraya, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Adios, mundo cruel!
Bir daha ne oldu, ne oldu demeyelim. Bak şunu ya.
Lan bir yerde oynayalım, bir yerde.
Oğlum rütbem azaldı.
¡Vámonos!
Lan bir yerde oynayalım. Bu eli saymam.
Oğlum biz nasıl kaybediyoruz?
Bir daha ölürsek bu eli saymam.
Karakter. Bu bir daha ölürsek mi bu eli saymam mı?
Tun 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 tun. Hareket etsene oğlum. Hay.
Showtime.
Efe bir şey mesaj yazıyordum lan Efe'ye.
Arkadaşlar bu size gelsin. Lan.
Gelin lan gelin. Ağzına gelme lan. Gel lan buraya.
La bomba ya. Bomba çok erken gelmiyor mu ya? Çok geç geliyor ya. Gel lan buraya.
Az da ölüyordum. Ölüyorum.
Ay ölüyorum ay.
Ananı mı? Ananı mı?
Ne diyorsun oğlum?
Pardon, pardon.
Arkadaşlar özür dileyek. Aa sıçtım. Aa abi sıçtım. Hayır abi hayır abi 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 ne olur abi. Abi ben sendenim ya. Abi ben asla öyle.
Sıçtım lan. Sıç.
Gel lan buraya. Gel lan buraya ha.
Şey ağzına sıçtım.
El campeón!
Gel.
Küfür ettiğim önce çok küfür oldu.
Gelin gelin. Öldür.
Hadi bomba bomba işte bu bomba.
Ölüyorsun lan ölüyorsun. Yavaş ol öleceksin.
Ben de öleceğim. Dur bak adamları şimdi kandırıyorum. Bak buraya koydum. Bu nereden geldi? Aa.
<laughs> Sen ne yaptığımı gördün mü ne yaptığımı?
Ha. Ha, mayın patladı.
Hayır başka bir şey yaptım.
Ciuş lan.
Ne yaptığımı gördün mü?
Aynen mayın attın, mayın attın.
Hayır dayadım sana.
Aa Recep ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Ananı ananı ananı.
İşte bu kadar.
Ah!
Yunus!
Adamı canına attım. Benim sayemde kazandım.
Aynen.
El campeón!
Hadi bir yerde kalın. Bir yer daha. C R yedi olsun.
Oha.
C R yedi numarası.
Showtime.
Hadi.
Showtime.
Showtime.
<laughs> Çok güzel lan. <laughs>
O nasıl? O nasıl gülüş ya? Hadi bakalım.
El Primo!
Mert bu videoyu hızlı bitireceğiz. Bir yer daha olsun, bir yerde oynayamam.
Tamam.
Face of Fury!
Fazla zamanımız yoksa.
Bazı YouTuber'lar on kez yirmi kez oynuyor lan. on beş ya da.
Çünkü onların fazla zamanı var. Çok zamanı var.
Face of Fury!
Çok like alıyorlar.
The show must go on.
Ananı. <laughs> Lan.
Lan lan
Primo!
Kaç kaç kaç.
Abi abi ben senden abi
Kaç kaç. <laughs>
İnterneti
¡Me muero!
Tamam, bu kadar, bu kadar yeterli oldu. Bu kadar yeterli.
Eksi, eksi iki yedim lan.
Ben de. Neyse, evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla oynamak isterdik ama sinirden patlayacak. Patlayacaktık, o yüzden bu videonun da sonuna gelelim. Açıklamaya bu arada iki Recep'le benim I D'mi koyacağım. Kulübü de koyacağım.
Bir koyma seni ta yaparım.
Kulübe kulübün şeyini de koyacağım. Bize katılırsınız filan.
Bir koymazsan seni bir yaparım.
Bizle bizim ile konuşursunuz, tamamdır. O zaman like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.